Eski UFC'de süre limiti olmadığı gibi dövüşçüler arasında siklet farkı da yoktu. Hal böyle olunca dövüşçüler genellikle hayatta kalmak için dövüşüyordu. Bu karşılaşmada ise 136 kiloluk Paul Varelans'ın karşısında neredeyse yarısı kadar olan Brezilyalı dövüşçü Marco Ruas vardı. Yani saf gücün karşısında teknik duruyordu. Dövüş başladığında ağırlığını ve boyunu avantaj olarak kullanan Paul, Marco'nun üzerine bir tank gibi yürüyüp yumruklar savurmaya başladı. Marco, devasa rakibine karşı kafa kafaya gitmek yerine Paul'un bacaklarına vurmaya başladı. Başta etki etmiyor gibi gözükse de zaman içerisinde Paul'un bacakları morarmaya başlayınca hareket hızı da yavaşlamış oldu. Fakat Paul'un aldığı en büyük darbeler Marco'nun şimşek gibi çakan Muay Thai tekmelerinden geliyordu. Dövüşün başlarında Marco'nun kazanmasına ihtimal vermeyen kalabalık doğru teknik ve sakinlikle neler yapılabileceğine şahit oluyordu. Paul yaptığı her saldırıda bacaklarına gelen tekmeyle karşılık buluyordu. Marco ise Paul'un etrafında dönüp bacaklarına vurmaya devam etti. Bacağına sayısız darbe alan Paul daha fazla dayanamayıp çökmeye başladı. Eski UFC'de round süresi olmadığı için dövüşçülerden birinin pes etmesi gerekiyordu. Paul'da ise ne bacak ne hal kalmıştı. Marco bu oyunu gücüyle değil, acımasız zekasıyla kazanırken UFC'de doğru teknik ile her türlü kütlenin üstesinden gelinebileceğini gösteren efsanevi bir performans sergilemişti.